Evet, bizim orada genelde İstanbul'da, yani Türkiye'de böyle başladığımız zaman bir projeye hep sonunu inşallah hayırla bitirmek nasip olur. Burada da e, bir adım attık. İnşallah hayırla, güzel bir şekilde bu bizim ilk ve büyük bir projemiz olur. Daha niceleri olacak inşallah.
Amin.
Şimdiden burada olan, emeği geçen herkese ayrı ayrı bir teşekkürlerimi bildiriyorum. İyi ki varsınız. İyi ki de birlikteyiz. Bu filmi de en büyük bir şekilde beraber başaracağız.
Hamısı xeyirli olsun inşallah.
Hayır. Böyle mi bırakacağız?
Uşağın gözünü tutun, uşağın gözünü girməsin.
Kırılır mı? Hayır.
Biraz uzaqdan çək, düşən yeri ısıt.
Hayır, değil. Ya Allah.